Merhabalar, Hızlı Coğrafya'ya hoş geldiniz. Bu dersimizde Türkiye'de sanayi konusunu işleyeceğiz. Sanayinin yer seçiminde ve kurulmasında etkili olan faktörler vardır. Bunlardan ilki ham maddedir. Konserve, et, süt, unlu mamuller gibi gıdalar çabuk bozulabileceğinden fabrikaları tarım alanlarına yakın kurulurlar. Bursa'daki ipek dokuma ve Batman'daki petrol rafinerisi de ham maddeye yakın kurulan yerler arasındadır. İkinci faktör ulaşımdır. Hatay'da demir çelik fabrikası vardır. Sebebi demirin oradan çıkması değildir. Fabrikadan çıkan ürünlerin Hatay'daki limanlara götürülüp kolay ulaşım sağlamaktır. Samsun'da da aynı şekilde limanlar gelişmiştir. Bakır işleme fabrikaları oraya kurulur. Bu arada hızlı soru zamanı. Demir ve bakır en çok nereden çıkar? Cevaplarınızı yorumlara yazın. Hepsini kontrol edeceğim. Sanayinin kurulumunda etkili olan üçüncü faktör enerjidir. Demir çelik fabrikaları enerji kaynağına götürülür. Sivas'tan çıkan demir Zonguldak'a götürülür. Çünkü orada taş kömürü vardır. Demirler orada bir güzel eritilirler. 4. Sermaye. Sanayinin en büyük ihtiyacı paradır. Sanayi bölgelerinin insanların olduğu, ticaretin olduğu yere kurulu olması gerekir. En iyi yer Marmara bölgesidir. Ulaşım gelişmiştir ve nüfus çoktur. Yani ticaret var, para var, sermaye var. 5. İş gücü. Sanayi çalışacak insan ister. Eğer çalışan insana ihtiyacı yoksa gelişmemiştir. Ama işçiye ihtiyaç varsa sanayinin geliştiği anlamına gelir. 6. Pazarlamadır. Bursa, İzmir, İstanbul'da otomotiv, Bursa, Edirne, Balıkesir'de süt ürünleri, İzmit, Bolu, Bursa'da kümes hayvancılığı, İstanbul'da ilaç, beyaz eşya, elektronik fabrikaları fazladır. Çünkü insana yakındır, pazara yakındır. Bir ülke ham madde satıyorsa o ülke gelişmemiştir. Eğer ham madde alıp işlerse o ülke gelişmiştir. Türkiye de gelişmiş bir ülkedir. Birkaç soru size. Bir demir çelik fabrikası Hatay'a neden kurulmuş olabilir? Doğru, liman var. Ulaşım gelişmiş. Peki ya Zonguldak'a neden kurulmuş olabilir? Doğru, çünkü taş kömür kaynakları var. Son bir soru daha. Batman'dan çıkarılan petrol neden İzmit'e getirilir? Çünkü İzmit'te de limanlar vardır. Bu dersimizin sonuna geldik. Hızlı Coğrafya çok hızlı geldiyse aklınıza takılanları yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olun ve dersleri kaçırmayın. Görüşmek üzere.